Z kuşağı niçin Profesör Doktor Nihat Hatipoğlu dedi?
Zaten Z kuşağı olarak da takip ediyoruz. Yıllardır ben küçüklüğümden beri hatırlıyorum zaten televizyonlarda olsun. Sultanahmet Meydanı'na da geliyordum ailemle birlikte. Gerçekten samimi bir anlatımı var. Seviyoruz ailecek de. Bence Z kuşağına çok güzel örnek oluyor. Kendisi hem objektif bir biçimde dini anlatıyor hem de daha yumuşak bir dille anlatıyor. Yani kimseyi yargılamadan, kimsenin dini yönüne bir laf yapmadan kendisi dini daha uygun bir dille anlatıyor diyebilirim. Profesör kimliğinden de kaynaklandığı için zaten araştırmacı bir kişiliği de olduğundan dolayı hem gelen o sert sorulara karşı daha objektif ve daha yumuşak bir dille açıklama yapıyor. Hem de araştırmalarına dayanarak konuştuğu için bizim için daha realistik bir bakış açısına sahip olmamıza neden oluyor. Z kuşağı sizi gerçekten çok seviyor <laughs> Nihat Hocam.
Büyüklere ve küçüklere aynı şekilde saygılı ve sevgili bir şekilde konuşuyor. Kalp kırmadan bize doğruları söylüyor ve daha samimi geliyor.
İslamiyet'i ve Müslümanlığı diğer hocalara hitaben daha güzel ve daha iyi anlatıyor ve konuşması çok daha samimi geliyor.
Bizler Z kuşağı olarak kendisi bize daha güzel hitap ediyor. Ben böyle düşünüyorum. Bize kurduğu cümleler daha açıklayıcı oluyor. Kafamızdaki soruları daha çok yanıtlamaya yönelik oluyor.
Bizi düşünerek hareket ediyor. Bize anlamadığımız çoğu konuda bize destek oluyor. Bize daha anlaşılır yaklaştığı için biz Nihat Hoca'yı tercih ediyoruz.
Daha sıcakkanlı bir hocamız, daha sevecen bir hocamız. Ben mesela onu hiç görmediğim halde karşımda onu görsem rahatlıkla yanına gidip sorular sorabilirim. Cevaplayacağına inanıyorum.
Bir farklılık yok aramızda. Aslında o da normal bizden biri. Bize öyle yaklaştığı için biz onu
Seviyoruz ya hocamızı.
baş tacı ettik, öyle diyelim. Baş tacı ettik onu.
Gerçekten seviyoruz. İyi ki varsın hocam.
Özellikle çok yakın hissediyoruz kendimizi çünkü Twitter'dan, Facebook'tan, Instagram'dan falan ulaşabiliyoruz. Yani diğer hocaya falan ulaşamıyoruz genellikle. Yani onun için Nihat Hatipoğlu hocamıza çok yakınız. Yani çok ısındık biz ona.
Biz Z kuşağı olarak Nihat Hoca'nın çok samimi olduğunu düşünüyoruz. Gerçekten çok cana yakın bir insan olduğunu düşünüyoruz. Verdiğimiz sorularımıza da çok iyi cevap veriyor. Hiç bizi boş bırakmıyor sağ olsun kendileri.
Kendisi çok samimi ve cana yakın. Sorulara verdiği yaklaşım olsun, garipsemeden kendince güzelce cevaplar veriyor ve bizi kendine çekiyor.
Nihat Hocam sizi çok seviyoruz.
Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Vallahi çok güzel şeyler söylediniz. Ben layık değilim o kelimelere. O güzel kelimelere layık değiliz ama yani gençlerin bizi sevmesi, sözlerimizi cana yakın hissetmeleri beni sevindiriyor, umutlandırıyor gelecekle ilgili. Gençlerimizin dinden uzaklaştığını zanneden, yanlış düşünenlere karşı da Gençler kendileri cevabı veriyor zaten. Gerekenleri söylüyorlar sağ olsunlar. Ben de sizleri seviyorum. Kulağınıza küpeniz de olsa, saçınız çok <laughs> uzun da olsa, ne bileyim böyle kulaklık takıp yürürken seke seke yürüseniz de bizim evlatlarımızsınız, çocuklarımızsınız. Biz sizi dinden ve peygamberden uzaklaştırmak isteyenlerden çok binlerce kez daha size yakınız, samimiyiz. Sizi seviyoruz. Beraber cennette oluruz, beraber Allah'ın huzurunda oluruz, beraber peygamberin arkasında oluruz diye ümit ediyoruz, umut ediyoruz. Allah sizleri korusun. Rabbim bütün gençlerimizi ismi azam hürmetine korusun, muhafaza eylesin. Sevgili Abdurrahman, güzel oldu. Teşekkür ederim. Sağ ol, var ol.
Ben teşekkür ederim hocam.
Sevgili Ferdi ve ekibi.
Sağ olasın hocam. Sağ olun.
Teşekkür ederim.